Previously on Dani Show.
Teşekkür ederim.
Kurban Dani Show.
Anlamadım ne koydular bunun içine acaba? Sendeyiz patron.
Buongiorno a tutti. Dani Show'a hoş geldiniz. Daniela'nın programına ablası olarak el koydum. Birinci yarışmacımız.
Ben Rockstar Maykıl.
Alkış. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Saçlarım naylon ve kırmızı. 29 senedir kesmiyorum.
29 senede bu kadar mı uzadı?
Ancak bu kadar uzadı çünkü boyatınca vitamini gitti. Onun dışında Spotify'da her zaman ilk bindeyim. Türkiye'nin ilk bininde benim şarkılarım, özellikle mi'yi çok iyi basarım. Göstereyim mi?
Bir mi basabilir misiniz?
Mi! Mi!
Ben hayatımda bu kadar güzel mi basan bir <laughs> rockstar görmedim.
La da var ama onu biraz saklıyorum. Herkese göstermek istemiyorum.
Programımızın ilerleyen saatlerinde la da basacak Rockstar Maykıl. Nerede doğdunuz?
Şşş, sessizlik!
Nerede doğdunuz?
Bir ablaya kaçtı.
Rockstar Maykıl nerede doğdunuz?
Nerede mi doğdum? Dünyada doğdum. Dünya insanıyım ben.
Hiç kardeşiniz var mı?
Var.
Kaç tane?
6 tane. Az kalsın 7 diyecektim. Kafam gitti.
Şarkılarınızı kendiniz mi yazıyorsunuz?
Yazdırıyorum. Parasını veriyorum yazıyorlar. Söyler gibi yapıyorum. Playback atıyorum. Oh.
Teşekkür ederiz. Biraz dinlenin isterseniz.
Dinleneyim.
Yoruldunuz siz.
Dinleneyim.
Ve ikinci yarışmacımız. Kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Gaziantep'ten katılıyorum. Adım Daniman.
Gaziantep'ten geliyorsunuz.
Adım Daniman.
Adınız?
Daniman.
Rock müzik sever misin?
Daniman, Daniman, Neriman gibi anlamadım.
Ay, teşekkür ederim.
Daniman, hey. Ay, çok gari.
Üçüncü yarışmacımızdan destek geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Teşekkür ediyorum. Ama biraz siz dinlenin.
Daniman, rock müzik sever misin?
Hoş geldiniz. Biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Ben Gaziantep'ten geliyorum.
Kaç yaşındasınız? Çok genç gözüküyorsunuz.
Kadınların yaşı sormaz gari. <laughs> Bulaşıcı gari.
Helal olsun kız.
Kaptın mı kız?
Benim orada baklava restoranım var. Çok güzel oklavayla baklava açıyorum.
Aa.
Kendiniz yapabiliyor musunuz?
Kendim böyle.
Normalde nereye açılıyor?
Seninle.
Benim
Daniman'dan çok büyük bir atak geldi.
Ay.
baklava!
Fıstıklı! Cevizli!
Sen nasıl yaptın o hareketi? Bana da öğret gari.
Böyle ablacığım, böyle parmakları koyuyorsun. Koy.
Böyle.
Evet, 1 2 3 deyince. 1 2 3.
Ben en sevdiğim şey oklavayı açıyorum.
Oklavayı mı açıyorsun?
Oklavayla açıyorum, yufka açıyorum.
Başka kendinizden bahsetmek istediğiniz bir şey var mı?
İki tane evladım var. Onlara çok selam. Hatice teyzeye selam. Neriman'a selam. O kadar.
İlk defa mı İstanbul'a geliyorsunuz?
Yo.
Daha önce geldiniz.
Bizim burada baklava şubemiz var.
Hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ve üçüncü yarışmacımızı tanıyalım.
Merhabalar. Ben Dünya 2019 Pilates şampiyonuyum.
Pilates.
Oo.
Evet.
İsminiz?
10 tane CD'm var Pilates'le ilgili. Sizlere de bırakacağım. Hatta Danima...
İsminizi alalım önce.
İsmim Gabriella. Sen kendi ismini söylemeden bana ismimi soruyorsun.
Abla.
<laughs> İsmin ne abla?
Abla.
Benim ismim Abla.
Adın ne abla?
Anne değilim, ablayım.
Ablacığım, altın çok değerlenecek. İyi yapmışsın, kolunda saklamışsın.
Evet ve üçüncü yarışmacımızı tanıyalım.
İşte ben Dünya 2019 Pilates şampiyonuyum. Yaklaşık 15-20 tane CD'm var. Bunlar pilates şeylerim benim. Sizin programa getirdim ki bunları böyle böyle yapıyoruz.
Parmak niye böyle?
Çünkü <laughs>
Halay.
Kesik parmak.
o parmak olduğu için
Kesik parmak.
o parmakla ilgili bir sıkıntı yaşadım. O yüzden çok fazla oynatamıyorum onu. CD'lerimden alırsanız eğer sizler de yapabilirsiniz.
Bak.
Bu aletler gayet ucuz. İnternet sayfası açtım. Bunları da satıyorum. Sizin programa da hediye olarak, evet, sizlere, evet CD'lerimden de hediye getirdim.
Hediye mi? Bana hediye getirdi. Bunu nasıl kullanmam gerektiğini bana daha sonra öğretirsiniz.
Onları sizlere bırakacağım.
Çok teşekkür ediyorum Gabriel Hanım.
Rica ederim, ne demek. Evet, bu dünya pilates topunu da Rockstar Bey hiç ağır değil.
Ağır mı? Bakayım. Hiç ağır değil.
Hiç ağır değil gördüğünüz gibi. Böyle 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 yapıp, neyse daha fazla ekrana şey yapmayayım.
Danima?
Daniman sana öğreteceğim kız bunları. Bunların üstündeyken oklavayla şey yaparsan daha güzel böyle vücudun falan da şey olur.
Konuk müzesine gitsin mi?
Ben alayım onu.
Konuk müzemiz var mı?
Ben alayım.
Yok ama eserim var.
Ben alayım onu.
Ne yapacaksın?
Bana getirdiniz değil mi? Bana.
Nereye koyacaksın?
Buraya koyacağım. Şuraya.
Şuraya ben atacağım. Böyle gitti. Sahne arkası.
Televizyon kırıldı.
Buraya koyacaktım.
Evet, bu benim ödülüm.
Yan stüdyoya gitti.
Oo.
2019 yılındaki dünya şampiyonluğu ödülüm.
Evet, gayet başarılı.
Bana verdiler. Bilerek böyle koymuştum. İsmim gözüksün diye.
Tamam Tarih sus.
Bu da Bunlar da bundle. Bunları böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle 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 Aleyna Tilki gibi dans.
Sen bana gel gari, bunlara gerek kalmayacak.
Böyle böyle.
Ben seni alacağım restorana.
Böyle oklavayla.
Daha güzel böyle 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 böyle.
Oklava mı merdane mi?
Bak.
Yarışmacılarımız kendi aralarında kaynaşmaya başladılar bile.
Böyle.
Haydi yarışmamıza başlayalım.
Böyle.
Michael, yarışmanın konsept...
Biliyor muyum? Yapabiliyor muyum?
Biraz susar mısın? Michael,
Evet.
yarışmamızı daha önce seyrettin mi?
Seyrettim. Orijinaline bile katıldım.
Bravo sana.
Kasap can derdinde, koyun et derdinde. Var var, ben anladım. Bravo.
Ben değildim o.
Daniman, siz yarışmamızı biliyor musunuz?
Ben bilmeyeceğim.
Bugünkü yarışmamız sürpriz.
Benim gözlerim mavi ya.
Açabilirsin gözlüğünü, çıkarabilirsin.
Acaba gözlükleri çıkarsam mı? Çıkarıyorum.
Taç olarak takabilir misin?
Takamam, bu saçları yeni kullanmaya başladım.
Tak bakalım nasıl oluyor?
Oldu mu?
Çok yakıştı gerçekten. Teşekkür ederiz. Arkaya atmasaydın iyiydi gözlüğü.
Gözlüğüm nerede? Hayatım boyunca hiç bu kadar saçım olmamıştı.
Alnına da takabiliyorsun. İnsanlar alnına takıyor. Onu neden yapıyorlar?
Sihirli Annem döneminde bile bu kadar saçım yoktu.
Alnına niye takıyor insanlar? Bir takar mısın alnına?
Al, gözüme sokacağım. Al.
Bunu niye yapıyorlar? Mesela bunu hiç anlayamıyoruz.
Bunu niye yapıyorsunuz?
Çünkü yapabilirler.
İnsanlar bunu niye yapıyor?
Bunu niye yapıyorsunuz?
<laughs> Yapmayın bunu, kafanıza takın gözü.
Çünkü yapabiliyorlar.
Dört gözmüş gibi oluyor çünkü öyle. Dört tane gözü var. Sanki iki tanesini kapatıyor, iki tanesini açmıyormuş gibi.
Kalsın mı burada?
Daha önceki programlarımızı izledin mi acaba?
Yok.
Bu programdaki yarışmayı anlatmamı ister misin size?
Lütfen.
Anlatalım.
Anlat. Anlat. Şarkı var mı? Yok mu şarkı? Evet, devam ediyoruz. Gabriela.
Ben bu yarışmayı daha önce katılmadım ancak televizyondan sizleri çok izledim.
Bir dakika. Penamı buldum.
Evet, hani daha sonra alacaktık La'yı?
La değildi o sol cahil.
Daniman, programla ilgili daha önce izleme imkanı oldu mu? Programı anlatmamı ister misin bu bölümü?
Hiç izlemeyeceğim ben bunları. Bir belgesel izleyeceğim. Bir dizilerim var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Hangi dizileri izliyorsun? Hep her hafta izliyor musun? Her haftanın her günü izliyor musun?
Her gün bir dizim var.
Gerçekten.
Evet.
Çok boş zamanım var o zaman.
Ne?
Çok boş zamanım var o zaman her akşam.
Oklava açarken ne yapsın kız?
Ey! Ey çık!
Oklava.
Daniman kanka olduk bak, çiçekli çiçekli. Ay kaptım. Gerçek altın mı kız bu?
Hayır.
<laughs>
Ha?
Sus biraz, kafası karışıyor.
Biraz geri gidebiliyor musun sandalyeyle dönüp?
Sus. Prodüksiyonu kırdılar.
Büyü yapsana.
Çok iyi. Parmağım olmayabilir ama reflekslerim.
Masada koy tekrar oraya, devam ediyoruz.
Devam et.
Devam devam, bırak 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 hadi.
Videoyu yine çıkartmadım parasını ver.
İyi böyle.
<laughs> Refleksleri çok iyiydi.
Yerde toprak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Sıkıcı mı?
Nazar çıktı.
<laughs>
Nazar çıktı.
Refleksi çok iyi.
Bu akşam yarışmacılarıma 20 tane deyim hazırladım. Görselleri olan 20 tane deyimi ilk bulana puanı veriyor olacağım.
Toz geliyor, toz.
Neyi vereceğim?
Puanı vereceğim.
Aferin.
<laughs> Puan vereceğim.
Gülmekten çekemeyeceğim.
Çekerken eğleniyorum gerçekten.
Puanı vereceğim.
Bu çocuklar <laughs> bir harika dostum. Dani Show yarışmasına başlıyoruz.
Pardon. Michael Rockstar.
İki de bir sözle.
İki dinle bir söyle. Söyle dedim.
Bir daha.
İki de bir söyle.
İki dinle bir söyle. Sen sözle dedin.
Gabriel'e puan veriyorum. 2 dinle, 1 söyle. Böyle çeviriyorum.
Tamam.
İki karpuz bir koltuğa sığmaz.
İki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Daniman ve Gabriela'ya birer puan veriyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Tebrik ediyorum.
Sen bilmiyorsun bunları. Bunlar dünyanın atasözleri deyimleri. Sen dünya çocuğusun.
Bizim sektörden değil.
Hazır mısınız?
Şarkı sözü olur bunlardan.
Çeviriyorum.
Açayı oynamaz.
Ay, ayıyla dans olmaz.
Aa.
Çevirme bize, çevirme oraya tut.
Açayı oynamaz. Doğru puan Daniela.
Niye aç değil ki bu?
Ciddi misin?
Ama bu sorunun cevabı doğruydu.
Şike var ya.
Devam ediyorum.
Babama benziyor. Köprüye geçene kadar ayıya dayı de.
Yes Michael. Gerçekten Michael bu çok iyiydi.
Oo! Vallahi helal olsun.
Bir daha basar mısınız?
Ben bulamadım.
Burada bir la'yı istiyoruz. İstiyoruz. <laughs>
Bir saniye, akor yapmam lazım. La.
Akor buradan yapılıyor.
La minör mü la majör mü?
Ciddi misin?
La minör mü la majör?
A.
Bir la majör basar mısınız?
La majör. La minör.
La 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 la. Evet.
Erik dalı gevrek.
Hemen hemen Gabriela sana açıyorum.
Taşıma suyla değirmen dönmez.
Doğru değil, yanlış.
Ne? Deli her gün bayram.
That's true. Tebrikler. Congratulations.
Bu soruda neden özellikle benim ismimi söylediniz? Ben anladım da bilerek söylemedim. Bana deli mi demek istiyorsun?
Önceden kopya veriyordum. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum.
Bakma önceden. Hile yapıyor gari.
El el ata mikrofon büyüteç. El el ata mikrofon büyüteç.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
No.
Ellere var da bize yok mu?
Not.
Yerde ararken gökte buldum.
No.
Atı alan Üsküdar'ı geçti.
İki elin sesi var, atın da büyüteci var.
Ala ala.
Atı alan Üsküdar'ı geçti.
Ala ala. Bilmiyorum, bizim orada öyle bir deyim yok.
Arkadaşınızı arama hakkını kullanmak istiyor musunuz?
Söyleme söyleme. Hayır hayır, düşüneceğiz.
<laughs> Yere düşmüş galiba.
Telefonum yok.
Seyirciye bağlanalım.
Hayır hayır.
Hayır, o kim 500 milyar ister, kafam karıştı.
It's my phone.
İki el at. 600 lira girdi şu an sana.
Pausa bas Eli.
Neredeydi bu?
Çünkü koruma kılıfı yoktu bunun.
600 lira ben yaptım.
Neredeydi bu telefon?
Yatağın üstünde.
<laughs>
Masa üstünde cevap telefonu tutsaydım.
Bırak, bırak dokunma fazla.
Eli kesilecek.
Bir dakika dur.
Eli kesilecek.
Ben bunu bir sileyim.
Gitti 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 gitti.
Çünkü koruma kılıfı yoktu bunun.
<laughs>
Gitti vay başıma gelene gitti.
Kız geldiğine pişman oldu.
La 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 gitti.
Bakma bakma.
Gitti gitti gitti.
Nasıl oldu o iş? Telefon yere düşünce böyle oldu.
Saksının üstündeymiş, saksıyla beraber masada düşmüş. Masanın ucundan bu telefona bakmak nasıl aklına geldi?
Ev alma, komşu al.
That's true. Ve bir kereye bir puan daha geliyor.
O zaman sırada
Michael. <laughs>
Bu nasıl?
Yumuşak G'yle mi bitiyor fa?
Bırak.
Evet.
Aşağı yukarı.
Öfkeyle kalkan.
Yerde gökte aramak.
Bakayım.
Yerde aradığımı gökte buldum.
Gelen gideni aratır.
Bu ne gelmek, o ne gitmek.
Hayatımızda hep öyle olmamış mıdır?
Ben bunu öyle çizmezdim.
Gelen her zaman gideni aratmaz mı?
Ben bunu böyle çizmezdim.
Ben de yürüyen adam koyardım.
Ben de bir de öbür tarafa koyardım.
Ama ben çizmedim bunu.
E bunu sen zaten çizmedin mi?
Ya bunların hiçbirini ben çizmedim. İnternetten buldum. Bir sonraki sorumuz.
Mi? Gelin, güvey, koş, sohbet, koltuk 10 numara.
Pardon.
Oynamaya mı geldik? Oturmaya mı geldik?
Oturmaya mı geldik? Hop.
Gelin başı pahalı olur.
Geline oyna demişler. Yerim dar demiş.
Gözleme sevmiyor. Gözleme sevmiyor.
Gözden ırak olan gönülden de ırak olur.
Güzel bir yaklaşım.
Hayır.
Ne alakası var?
Sen kendin oku.
Gözleme sevmiyor. Gözleme gözleme sevmiyor.
Hayır söyleyeyim mi?
Göz değmeyene yürek değmez.
Hayır söyleme.
No.
Gözü görmeyen.
İpucu ver, ipucu ver.
Bir harf.
Göz, kelime, kelime.
Evet.
Göz gözün aynasıdır.
Ayna mı var burada?
Göz olmayınca göze gelmek.
Göze, göze. Bu ne işareti?
Gelmemek.
Göze giren
<laughs>
Mi.
şemsiye.
Umbrella.
Kestik, kestik, kestik.
Göze girilmez.
Göze yasak.
Göze değmeyen.
Göze yasak.
Geçmez. Göze yasak olmaz.
Göze.
Olmaz.
That's true. Doğru Daniela.
Gülme komşuna gelir başına.
Bekarlık sultanlıktır.
Bir kere buldu ama Daniela buldu.
Ne?
Gülme komşuna gelir başına.
Bekarlık sultanlıktır.
Mi.
Daniela açık ara önde gidiyor gerçekten.
Çünkü bak gülme. Komşular niye aile?
Geliyor.
Geliyor başına. Ben çok dizi izleyeceğim oradan bilirim.
Güneş girmeyen eve doktor girmezmiş. Girermiş.
Tebrik
Girer.
Bu
ediyorum.
Güneş.
doktor mu? Bunun kafasında inşaatçı bir şey var.
Hayır ama health.
Health.
Eczane
Sarı niye?
It's health.
o.
Sarı niye?
It's health.
It's health.
Health.
Müzik ruhun gıdasıdır.
Bir sonraki sorumuz geliyor. Michael hazır mısın? Michael soruya bile bakmıyor.
Duşa giren terler, hamama giden terler, hamama giden terler, hamama giden terler.
Duşa gir hayvan.
Tatlı dil yılan deliğinden çıkarır.
Ya ben yılan mıyım ya?
Yılan.
Bana niye böyle şeyler söylüyorsun?
Yılan büyüyünce ejderha olur.
Doğru değil.
Yılan büyüyünce ejderha.
Bir dakika şu değil.
Doğru.
Doğru değil.
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Doğru değil.
Elini kova sokanı yılan ısırır.
Doğru değil.
Yılanı deliğinden
Çok terbiyesiz bir hareket yapıyor o emoji. Ben biliyorum o hareketi ama burada söyleyemem.
İpucu veriyorum. Bu çıyan. Bunu bulamayacağınızı biliyordum çünkü.
o ejderha.
Çı, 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 yan.
O ejderha.
Bu ne?
Çıyan.
Yılan.
Çıyan olsa duramazsın.
Yılan.
<laughs> Kırıktı, çıkık değil.
Bu kovuk bence. Ben bunun kovuk olduğunu.
Bu it's a hole. In English it's hole.
Delik.
Delik. Her deliğe parmağını sokma. Ya yılan çıkar ya da çıyan.
Ben anlamadım gari bunları kim uyduruyor?
Keşke söylemeseydin ya.
Bu atasözü mü değil mi?
Çok az kalmıştı.
Kadın.
Bu kim?
Dayı.
Ahmet amca.
İnsan ayağı at toynağı.
Bu Ahmet amca.
Dayı.
Ahmet amca. This is ayak.
Ayak izi. At.
Götür beni aya.
Tırnak.
Evet.
İnsan ayağı at tırnağı.
Dost ayağı düşman. Dur. Düşman ayağı dost.
Başa bakar. Başa bakar.
Bu düşman mı?
O değil miymiş?
Sakın ha göze çöp batma.
Almamaz mı ağını çıkar isterse. İnsan ayağına at toynağına.
İnsan
Ayak.
ayak
At toynak.
At. Toynak.
tırnak.
Tırnak.
İnsan ayaktan at tırnaktan kapar.
İnsan ayak at. I don't like it.
Ben hiç bildim mi?
Zero. <laughs> Evet birkaç tane.
Bilmediysem montajda koymamız lazım çünkü.
<laughs> Çok bildikleri var arada.
Ama saçlarım var, çok mutluyum.
Lütfen dalma. Çok sessizsin.
Uyuyor.
Parmağından da uyuyor musun?
Pilates yapıyor oturduğu yerden.
Köpek, balon, bounce.
Köpek konuşmaz balon.
Havlayan köpek ısırmaz.
Eat.
İti de ne demiş?
<laughs> Ne demiş?
Ananı.
Ne demiş?
Ne demiş?
Eat.
İt konuşunca dünya dururmuş.
Ha?
Dünya mı var burada?
Hayır bilmiyorum. Kırmızı durma.
Stop point.
Not stop. Lollipop.
Top top.
It's a çomak. <laughs>
İti an çomağını hazırla.
Çomağını hazırla.
Michael!
Ben çomak dediğiniz için saymıyorum. Çok ana bir şey söyledim.
Si bemol.
Hemen geliyor, hemen geliyor, hemen geliyor, hemen geliyor. Bir kere ilerlerken.
Nerede oldu? Doğru söyleyene 9 köyden kovarlar.
Göremiyorum lan git. Baş parmağım güzel mi? Kebabından yiyek mi?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Aman söyle.
Bu neydi? <laughs>
Senin sunuculuğuna sıçayım.
Abi söylersen
Adam, insan.
İnsan.
Harika bir yarışma programı sunucusu.
İyi insan. Lafın üstüne gelir.
Tina harikasın.
Bildim. İyi insan. Lafın üstüne gelip bildim.
Gerçekten çok güzel söyledin ama.
Bildiğin yerleri montajla atacağım dostum.
<laughs> Ama odak, tamamen bir odak timsali.
Daniman 3 bölüm içinde biriktirmiş.
Her şeye rağmen
3 bölümdür içinde tutuyor.
bekledi. Si bemol!
Her şey.
Tina! Çok gülüyorsun ya. Al biraz telefonda bak.
Telefonumu kırdılar gerçekten.
<laughs>
Tak buraya.
Kapattığım zaman çok sinirli olacağım. Çünkü telefonumu kırdılar.
Elektrobugi.
Annem kafasını kıracak bir dakika, vazoyu kır.
Telefonum kırıldı gerçekten.
Vazoyu kırdı, vazoyu.
Burada
O hap mavi olsaydı aklıma çok kötü şeyler gelebilirdi.
Matrix.
Matrix!
Çak.
Yeşildi lan o.
Çak.
Kelin ilacı olsa başına sürerdi.
Çak. İkinci kere Gabriella kazandı.
Baş.
Çok alınıyorum şu anda bu lafından.
Sen bunu nasıl bilemedin?
Son sorudan önce bir şarkı söylemek ister misin?
Lütfen. Lütfen.
Çemberinde gül ayağı, gül
Nota söyle.
La.
erik dalı givrikti, erik dalı givrikti.
Acaba Daniela söylemese mi?
Yapma. Oğlan babaya kız anaya çekermiş.
Hayır. <laughs> Değil.
Oğlan dayıya kız halaya çekermiş. <laughs> Salak.
Çok güzeldi gerçekten. <laughs>
Ola.
Dayıya kız halaya.
Dayıya.
Haydi puanlamalara geçelim.
İki dinle bir söyle. İki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Açayı oynamaz.
Bana yok mu? Aferin bana.
Ne demişsin?
Bu neydi lan? Köprüyü geçene kadar ay ya dayı de.
Deli her gün bayram
Evet.
Çöp.
diye renkli söyledim.
Komşu alma ev al. Manyak mısın? Komşu değerlenmez. Evi satarsın, mortgage'a girersin.
Yanlış.
Krediler düşür.
Doğru söylüyor.
Yanlış.
Ev al, ev al. Boş ver, komşuluk mu kaldı?
Artık devir değişti. Gelen gideni aratır.
Ay bilemedi kimse onu. Bırak onu.
Bunu ben bildim.
Bilemedin.
Bildim bunu.
Gabriela gelen giden.
Ay ay bilemedin.
Yazmayı unuttu lan, bildim. Kamera kayıtlarına baksın.
Kavga var.
Aşağı yukarı.
Bildim lan bunu.
Bilemedi.
Bilemedin.
Bildi, bildi peki.
Bilemedin.
Bunu bildim lan.
Devam.
Bildi, parmağına dikkat et de.
Bilemedin.
Devam.
Tam bildi, verdik.
Bildim, kamerayı açarım.
Bunu bilemediler.
Bilemedin.
Bu neydi Daniela?
Tamam. Gelin başı gevrektir.
Geline oyna demişler, yerim dar demiş.
Evet ama bilemediğiniz için o anda.
Göz gözü aratır.
Daniela.
Gözümde arpacık çıktı.
Daniela bilmişsin göya. <laughs>
Abi. <laughs>
Hatırlamıyorum.
Alabilir miyim?
<laughs> Daniela bilmişti ama şu anda bilemediği için tekrar.
Hayır!
Göz yasak.
Göze yasak olmaz.
Gülme komşuna gelir başına.
Ben bildim.
Ama benim de
Güneş girmeyen eve doktor girer.
Ama giren terler.
Bunu bildin mi bir kere? Bilirsen hemen söyleyeceğim.
Her deliğe parmağını sokma salak, ya yılan çıkar ya çıyan.
Al sana verdim.
Kardeş şu hareketleri yapma.
Bunu sana verdim.
Hayır ya.
Verdim bir kere.
Barajı geçmem
Elini
<laughs>
lazım.
dokunmadan yani. <laughs> Barajı geçmem lazım.
Bir kere bunu da bilirsen sen söyle vereceğim.
O insan ayaktan at tırnaktan
<laughs> Kaçar. Ne olur?
kapar.
İtiyen çomağı ağzımda.
O da benim.
Kim bilmiş?
Bir kere.
Oo, çok oldu lan.
Al bir kere. Bir kere kazandılar.
5 6.
Doğru söyleyeni 9 kö...
İyi ki Hoap mavi değil bu resimde. Yoksa o teyze çok ayıp olacaktı.
Oğlan dayıya, kız halaya çeker.
Ve yarışmamız burada bitiyor.
5 var.
Bende de 5 var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bravo, bravo, bravo. Daniman farkı açık ara önde kapattınız, kazandınız.
Ne kazandım?
Size pilates topuyla pilates egzersiz aletini veriyoruz. Kendi kırmızı ceketimi Daniela'ya vereceğim. Eski gri ceketini atsın lütfen artık <laughs> gerçekten.
<laughs> Ay ceketim.
<laughs> Renk özürlü. Ayrıca sana bu ödülü de vermeyi takdir ediyorum.
O benim yalnız.
Pardon, vermiyorum.
Pilates ödülümü veremem.
Bu bir tatbikat değildir.
5000 TL ödülü.
Sizin aranıza sızdım ve sizi kandırdım. Ben siz program çekeceğinizi biliyordum.
Ama ablam olarak <laughs>
Şovumu geri almaya geldim. Ben Survivor'ı ne istiyorsun?
Bırak.
Ne istiyorsun?
bir kere ben Karlar
Bu kaza çıkacak.
Bir saniye.
Kraliçesiyim. Hayır kalkamam.
Kaza çıkacak, kaza çıkacak.
Hayır, onun üstüne düşersek ölürüz. Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip
Bu nasıl dönüyor?
Güler misin yoksa sen de sever misin?
sever konuşmadan gözlerimi.
Sevdiğini söylesem.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin?
Bir seni sevdiğimi söylesem. Güler misin yoksa sen de sever misin? Dani Show'un 4.
Cesaretin var mı başka?
bölümü abone olmadın mı?
Çarpıyor kalbim bir başka.
Yoksa like at ulan bitsin bölüm.
Sen de
Yorum da yap lütfen.
Cesaretin var mı başka?
O kalbim var başka.
Çarpıyor kalbim bir başka.
Bu nasıl bir prodüksiyon lan?
Sen de söyle bana. Alay etme, abone ol.